Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Tamam, çikolata çikolata. Açacağız, bekle. Bekle. Bak oraya yapacağız onu. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda çikolata şelalesi yapacağız. Çocuklara böyle bir şey aldım. Aldi'ye gelmiş. Kendim böyle bir şey daha hiç kullanmadım. Böyle çikolataları, yani bu pasta kalıp çikolatalarını eritebiliyorsun. Tek 500 gram eritebiliyormuş. 100 Milliliter dediğine göre bu 500 gram değil ki 200 gram. Oo süper. O zaman bundan iki tane eritebiliyor demektir.
Yani 400 gram olmuş oluyor.
Şöyle bir bak bak. Ana bu ne?
<gasps> Wow.
Minnacık.
<laughs> Anne. Bu ne? Gerçekten bundan mı akacak? Ama burada büyük büyük görünüyor.
Herhalde. Ama zaten paketi küçük ya.
Aa doğru o da. Ama gerçekten küçücük.
Allah Allah. Şimdi gel de bunu çöz. Tabii ki fişli.
Ha ben anladım.
Bakayım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Anleitung var ama belki gerek bile kalmaz.
Evet ben biliyorum nasıl olduğunu bence.
Böyle bir burada yazıyor. Schokobrunnen für bis zu Kondition und diverse Früchte oder Gebäck.
Arkadaşlar be anne nerede eritiyorsun?
Ein Blatt
Burada mı eritiyorsun orada mı?
Einfache Bedienung anhand auf Schließfunktion, Höhe verstellbar.
Haso.
Pardon da bu nasıl olacak? Bunu oraya sok diyor. Soktuk. Bunu da üstüne koy diyor.
Okay.
1, 2, 3. Böyle.
Evet.
Sürpriz.
<laughs>
Çikolatayı kendi eritmiyormuş.
Hmm.
Eritip içine döküyormuşuz.
Ha evet bak orada. Orada.
Bir dakika şunu bir sudan geçireceğim.
Bakın böyle. Ben de sandım yukarıya döküyorsun.
Ben de zannettim içine koyuyorum, o kendi kendine eritiyor.
Allah Allah. Anne neler zannetmişiz.
Bir de bozuk çıkıyormuş şimdi, tam oldu.
<laughs> Evet. O zaman kendimiz eriteceğiz bu çikolatayı.
Evet.
Ben de sandım gerçekten kendisi eritiyor.
Kablosu da... Gel bakalım buraya olacak mı?
Oraya olmuyor çünkü.
Bu ne böyle kısacık?
Mm-mm. Kısacık. Anne biraz
Neyse şuraya bir şey lazım. Şuradan bir yere Verlängerungskabel takarız.
neyle? Tamam.
O zaman ben bir su kaynatayım.
Hı hı.
Ondan sonra çikolatamızı eritelim.
Sonra
Meyvelerimizi temizleyelim.
evet.
Meyvelerde ne kullanacağız? Muzumuz var, çileğimiz var.
Kivi olur mu?
Kivi de olur, neden olmasın?
Ha.
Kivimiz var, elmamız var ama elma doğramam. Ya da deneyelim mi dersin?
Bence deneyelim anne.
Deneyelim mi?
Evet. Bence. Anne ne yapıyorsun?
Su kaynatacağım ya çikolatayı eritmek için.
Ha, tamam. Evet. Şimdi bir pakette 200 gram var.
Evet, iki paket kullanabiliriz.
200, 200, 200, 400 ödüyor.
O da yeter.
O da 500 gram alıyor. Dediğimiz gibi muzlar var. Elma var. Şöyle. Çilek.
Çilek var. Kivi var.
Evet. Kivi.
Onları bir temizleyelim. Böyle bir meyve tabağı yapalım.
Evet.
Hatta iki meyve tabağı yapalım.
Anne şey lazım değil mi? Anne.
Ne?
Şu öyle batırıp da mı yiyeceğiz?
Yo, çatallan da olur.
Ha.
Kürdan tutmaz onları.
Doğru. Sen hiç elmalı denedin mi? Hani Türkiye'de falan oluyor ya. Türkiye'de de babam çok deniyordu.
Ben sevmiyorum ki fazla.
Hmm,
Çikolatası bana çok geliyor. Dur çöpe alayım.
evet. Babam Türkiye'de de çok yiyordu çilekli çikolata. Orada bir sürü şeyler vardı.
Yok, öyle değil.
Nasıl?
Meyve şeyi işte. Meyve koyuyorlar.
Ha evet.
Üstüne çikolata koyuyorlar.
Biliyorum biliyorum. Evet. Ben de denemiştim ama erimiş değildi. Böyle sertti. Yani pastanın üstüne koyup da sert oluyor ya.
Okey. Şimdi meyveleri abartı doğramayacağım. Daha istersek ona göre doğrarız meyveleri.
Hı hı.
Çünkü doğranmış meyve şimdi akşam oldu yenmezse ziyan olur.
Evet.
O zaman bu kadar yeter değil mi muz?
Yeter kızım. Yetmezse muzda ne var ha?
Yani.
Soyar doğrarım hemen.
Yani.
Ben bilseydim çikolatanın erimesi gerektiğini çoktan çikolatayı erite dururdum.
Evet. Ama ben de gerçekten çikolatayı oraya yapıyorsun.
Şunu yeme yeriz.
O eriyor.
Onu doğramayalım.
Ben de sandım çikolatayı koyuyorsun, eriyor.
Ben de öyle zannettim.
Allah Allah.
Bunların çok büyükleri de oluyor biliyor musun? Şu çöp bidonu kadar büyüklükte.
Biliyorum. Türkiye'de daha büyük oluyor. Ama şimdi hani Aldi'den ya. Yani.
Zaten küçüktü kızım.
Yani.
Pakette küçük olduğunu anladım. Onları muslukta halletmem lazım.
Evet.
Ha, su kaynadı. Dur ben ilk baştan bir çikolatayı eriteyim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi su da kaynadı. Çikolatayı da eritebiliriz. Anne bu yetmez mi? Anne bu yetmez mi? Hı hı. Şöyle.
Bu yeterli olacaktır. Yani tekrar kaynatmamıza gerek yok.
Hı hı.
Masakoha'da kaynayan şey yeter. De içine hangisini soksam şimdi? İçine neyi atsam, neyi atsam? Şu bakayım yeterli olur mu?
Bence oldu.
Yeter.
Ya. Evet.
İlma.
<laughs> Elma demiyor ama. İlma. Hasan. İlma mı? İlma de. <laughs> Elma de. Elma. Hı.
Hı? Biraz su döksem mi?
Evet.
İçine çünkü su girmemesi gerekiyor.
Anne ben ne sanıyordum biliyor musun? Bunları hani böyle eritiyorlar ya.
Hı.
Böyle susuz filan. Direkt böyle şey o aynen tavada yapıyor.
Tavada mı? Hı hı. Olmaz, yanar. O çikolata erimez, o çikolata yanar.
Ya. Ben de öyle sanıyordum.
Nein.
Evet.
Ne mami? Yapıyorum bak, yapıyorum.
Erimeye başladı bile.
Anneciğim dikkat et, musluğa bir git. Yani çekil musluğa, ben gideceğim yani.
Neden?
Az dökeceğim. Çünkü içine kaçarsa iyi olmaz.
Ne olur o zaman?
Güzel olmaz ki.
Ha.
Acaba bu bunun ısısıyla eriyebilir mi? O var.
Erimezse ne olacak?
Altını açarım tencerenin. Eriyor eriyor bak.
Eriyor.
Yeterli demek ki.
Aha, eridi bile.
Ay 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 ay, ay dökeceğim. Oh, akşam akşam bol kalorili. Akşam dedim de saat 7.
Akşam yine de anne.
Akşam tabii ki. Dur bunu şöyle koyayım. Bu erisin bakayım. Ha, yeter bunun sıcaklığı. Kesinlikle yeter erimeye.
Hı hı. Evet, şimdi elmaları soyacağız. Soyuyor <laughs> annem zaten.
Elma 2 tane yeter bence. Çünkü bilmiyorum elmayla yakışır mı?
Yani.
Hı hı. Ne oldu kuzuma? Ne oldu? Arkadaşlar bu arada bizim iki küçük hastalandı. Pardon da sen ne yapıyorsun?
Döküyor.
Efendim fındığım.
Canım sıkıldı.
Bak şimdi çikolata şeyini yapıyoruz.
Ne yapıyorum?
Göreceksin.
Bakacağım.
Meyve doğrayacağız. Hasan yapma.
Meyve doğrayacağız.
Oğlum yapma lütfen.
Meyve doğrayacağız arkadaşlar.
Evet, ondan sonra
Evet arkadaşlar.
çikolataya bandıracağız. Dikkatli ya.
Evet. Evet arkadaşlar, annemin dediği gibi Saadet'le Hasan hastalandı.
Şu an Ceylin de hasta.
Evet.
Bu havalara güvendik. Havuza gittik.
Evet, ne oldu?
Çocuklar hastalandı.
Ama ben de havuza gittim. Ben neden hastalanmadım?
Demek ki sen üşümedin kızım o kadar. Bünyeden bünyeye fark atar.
Saadet, sen üşümüş müydün orada?
Üşümedim. Ama sadece çıkınca üşüdüm.
Ha. Okey. Evet.
Bu kadar.
Aklına o mu geldi yani gele gele?
Also fertig.
Ne oğlum? Ağrıyor mu boğazın? Bunları nasıl yiyeceksin sen bakalım. Senin neyin acıyor? Sen atıyorsun ama şu an.
Çilek anne.
Çilek de yapacağım kızım. Dur temizleyeyim şunları bir.
Yıkayacağım yani.
Yıkayacağım tabii.
Ahasına.
Aa, çikolatamız yani pişmiş.
Ha evet, ben bir çikolataları göstereyim. Evet anne, bayağı bir erimiş.
Erir o, erir.
Şöyle.
Babaya desek de şey lazım. O uzun kablodan.
Ne?
Nereden bulacağız şimdi onu?
Bilmiyorum. Kela'da gördüğüm bir tane.
Hangi kelada?
Bizim aşağı Kela'da.
Kelada mı garajda mı?
Kela. Evet arkadaşlar, şimdi annem kivileri soyuyor. Bu arada arkadaşlar Kela'dan, yani en alt kattan uzun kabloyu da buldum. Şöyle göstereyim. Sadece elini çek yoksa ama. Şöyle oradan çalışıyor. Evet.
Geç. Hasan.
Kardeş hadi babayı çağır.
Neden?
Şimdi dediğim gibi
İşte çağır sen.
O da mı yemek istiyor?
annem kivileri de soyuyor.
Tabii o da yiyecek.
Okay.
Çikolata da erimiş. Evet. Güzel.
Kivi o kadar sert ki.
Gerçekten.
Kivi kivi değil, gibi değil, elma gibi.
<laughs>
Neyse.
Gerçekten çok sert.
Ya.
Şimdi bol bol su alalım yanımıza.
Ne için?
İçmek için.
<laughs> Hasan.
Hasan. Ne yaptın sen? Ha.
Hasan. Çikolata yiyecek mi?
Çikolata.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Çilekli mi muzlu mu?
Çilek.
Çilek.
Çikolata.
Lecker.
Çikolata.
Çikolata. Bak bunun içine çikolatayı koyacağız, tamam mı? Böyle vurun diye akacak, tamam mı? Tamam. Bak orada çikolata. Hemen.
Hepsi erimemiş daha.
Evet, hepsi erimemiş ama bayağı bir.
İyi olmuş.
Bakayım hala. Evet, hala sıcak. Daha erir o. Karıştırmadım ya, ondan bunlar erimedi. Bunu da tencereye karıştırırsak böyle.
Ya. Erir hemen. Anne, bunları kesmeyeceksin mi?
Keseceğim kızım.
Hı.
Çikolataya bakmak istedim sadece.
Nasıl?
Dikkat.
Evet. Anne, sen neden öyle kesiyorsun?
Nasıl?
Eline doğru böyle. Das ist doch gefährlich, oder nicht?
Gelecek anne.
Gelsin, yiyeceğini ben de biliyorum. Gel baba, bitti dedin mi? Başlayacağız dedin mi?
Gel dedim.
Sadiş.
Ha.
Dur. Çekil kızım.
Ay.
Ceylin ablayı da çağır.
Okay.
Evet.
Ya o makine yanar ha, kapattın mı?
Nasıl makine?
Boş açık bırakırsan yanar.
Oh no. Ya.
Tamam, bak şimdi ne yapacağız bak.
Çilek diyor.
Çilek mi istiyorsun?
Vereyim mi bir tane?
Hayır, verme. Önlüğü yok.
Oh no.
Önlüğünü takalım. Heh. Şimdi verebilirsin ablası bir tane.
Hasan'ın önlüğü mini pulu.
Şimdi ver çilek. Hacer'e bir tane çilek var ama çilek.
Tamam.
Anne.
Dede.
Anne. Ne? Anne.
Şimdi işte. Efendim.
Ablam efendim diyor, bir şey söylemiyor. Mama.
Tamam.
Evet, bence bitti.
Aa. Hayır kızım, görmüyor musun içindekileri?
Görmedim anne.
Hadi koy çatalları.
Tamam.
Masaya su koydum. Tabak koysam mı ya, dökülür galiba ha? Bence dökülebilir. Bu ne? Het mota het. He. Dur.
Galiba ısıtıcısı.
Bu sadece ısıtmak. Bu da şelaleyi mi çalıştırıyor? Dur. Ha.
Ne yapıyor baba?
Bir gıcık olan ne biliyor musun Şart?
Ne?
Çikolatayı kendin eritiyormuşsun.
Ama orada ısıtıcı var da.
O ne yapıyor baba?
Hayır, erimiyor.
O ne yapıyor?
Yani kalıbı koyamıyorsun içine.
Baba o ne
Efendim.
Böyle kendin eritiyorsun, içine döküyorsun.
yapıyor? O ne yapıyor?
Az sonra görürsün.
O ne yapıyor?
Ha.
<laughs>
Bir daha bir suyu kaynar suya koydum bir daha bir erimiş çikolatayı. Çünkü biraz katı oldu. Daha sıvılaşması için bir daha bir suyunu değiştim. Akışkan olsun biraz. Yeterli bence, değil mi?
Galiba.
So, dikkat edin şimdi yanmayın. Evet.
So. Bakalım ne yapıyor?
Bakın geliyor.
Hop, Gümliya. Hadi gelin.
Oha!
Ben sana ipi getireyim. Getireyim mi onu da?
Yo yo bırak. Gelmiyorsa bırak.
Tamam. Anne.
Ceylin'e de söylesene.
Ya.
Gerçekten güzelmiş.
Hı. Geliyor.
Baba onun içinde çok...
Geleceğini söyledi anne.
Biraz yavaş değil mi bu ya? <laughs>
Anne bu da so langsam.
Makine küçük kızım, ondan galiba. Böyle bak o içindeki dönüyor, onu yukarı çıkartıyor, geri aşağı indiriyor.
Evet.
Bakayım bu ısınıyor mu? Isınmış bak. Sıcak tutması için. E hadi oturun o zaman.
Evet.
Bir sandalye daha lazım. Dur. Bunu buraya alayım.
Ha.
İçeriden bir sandalye getirelim. Bak daha iyi ısındıkça akmayı şey yapıyor.
Evet.
Anne bak.
Efendim?
Bak.
Ne?
Bak çatala yaptım.
Ha?
Ne?
Evet ben muzla ana içine düşürdüm.
Düştü benim. <laughs> Anne.
Oh Manu.
Dein Pech. Bak benimki ne güzel oldu. Ama.
Lecker. <laughs> Saadet boş çatalı tutmayacaksın oraya Saadet.
Anne.
<laughs> Saadet direkt çikolataya girişti.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Neden olmuyor?
Çünkü düşüyor.
Oo, lecker.
İçine banma kızım.
Ana! <laughs> Benimki de gitti.
Ana ne yaptım?
Ne yapacağım?
Saadet dur, Saadet dur.
Anne çıkmıyor. Ha çıktı.
Ne yaptım ben ana?
Oo.
Ağzın acıdı değil mi? Suyun orada. Hasan bak. Bak.
Çikolata sıcak mı?
Hı.
Hayır, ağzında yara var ya, acıdı.
Hmm. Aha, Rambo geldi.
Durun bir de çilekle deneyeyim.
Ne haber?
Çilek çok güzel anne.
Rambo. <laughs> Bandır oraya, bandır.
Bunu bana ver, kivi o senin.
Mama, ben
Bak sen bunu ye bak.
Ha sen kokma. Hmm.
Muzlu.
Dur, kendisi bandırsın be. Çileğe çarptı.
O beste çilek.
Sevmedin mi çikolatayı? Sevmedin. O zaman yeme. Canıma minnet.
Yakalayamadım ha.
<laughs>
Hadi. Ha.
Şat otur da sen de ye.
O zaman al tut.
Ver.
Ya da videoyu bitir.
Oh Hasan. Ne yapıyorsun?
Anne ondan üzeri kaç veriyorsun?
Makineye mi?
Hı.
Makine çok şey değil.
Güçlü değil.
Makineye 4.
Evet, 4 veya 5.
Şapkanı.
Hop sana da oldu Şat.
Herkes bir kilo oldu herhalde.
Ama gerçekten uygun aldım yani, 10 euroydu.
Şimdi çileke
Oo.
10 euroluk bu kadar olur.
bandıracağım.
Aynen öyle olur. 10 euroluk bu kadar olur.
Anne çileke güzel oluyor.
Sen az yaptın çikolatayı.
Çocuk oluyor.
Bak.
Hayır, 400 gram.
Bak daha da çikolata yok.
Evet, içi ya da yanlardan şöyle yapmak lazım. Ne?
Anne alır mısın?
Al, bandır.
Bari biraz daha çikolata yap.
Al.
Orada 500 yazıyor diye 500 Alman usulü 500 yapıyor.
E ya taşsın mı?
Sen yapacaksın 1 kilo.
Ben nereden bileyim? He, 1 kilo oldu canım.
<laughs> Şuraya bak.
Evet, buraya ban sen de Şat.
Ne anladım ondan?
Bugün.
Sen yapıyorsun.
Ben de sanırım böyle öyle bir yapacak ki.
Bu da tek çikolatayı yiyor.
<laughs>
Evet. Hasan. Ne durumdasın? Çok fena bir durumda arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Gelmişsin işte.
Yani zaten şuradan Hasan'ın izi belli oluyor. Çikolatayı nereden alıp nereye doğru götürdüğü. Hop. Allah. Ama batırdın ortalığı.
<laughs>
Çok mu komik?
Hasan, Hasan, baba gibi sakalın mı var senin de? Ne demek ne?
Nein.
Ya var ya sakalların. Çikolatalı sakallı. Ne demek nein? Isıyım seni.
Hasan bitti. Kapatalım tamam mı makineyi?
Tamam.
Tamam. Yeter. Koy çatalını bakayım. Aferin sana. Anne elini ağzını yıkasın tamam.
Tamam.
Bir de herkese öpücük at burada. Muah yap.
Mua yap. Arkadaşlar mua yap. Bir de bay bay yap arkadaşlara. Vallahi gözü şelalede.
<laughs> Yap.
Kapatacağım dedim ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makine daha dönüyor. Çikolata akmıyor artık bittiği için biraz. Bu videoda bu kadar. Meyvelerimiz kaldı ama onları yeriz şimdi. Evet, makineyi bir tanıtayım dedim. Ne yapıyorsun sen? Ham yap o zaman, ham yap. Leka leka leka. Evet, afiyet olsun Liyacığım.
Liya gömüldü. Liya içine gömüldü.
Evet. Videomuzu burada sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bye bye.
Bay bay.
Hasani bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Bay bay diyor, hala çikolataya girişecek. <laughs>